Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşınızdayız. Kandilli Rasathanesi tarafından ve AFAD tarafından yapılan açıklamalarda Trabzon'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Maalesef Trabzon'da deprem meydana geldiği dile getirildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre deprem şiddeti olaraktan 4.5 açıklanırken depremin ise yerin 18 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. Deprem şiddeti olaraktan 4.5 açıklandı. Trabzon'da meydana gelen depremin şiddeti olaraktan 4.5 açıklandı ve depremin yerin 18 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. Yapılan açıklamalarda ülkemiz hala da sallanmaya devam ediyor maalesef. Maraş depremini, o şiddetli depremini hala da üstümüzden atamadan, ardı arkası kesilmeden ülkemizin dört bir yanında her yerde depremler olmaya devam etmekte. Bundan dolayı lütfen önlem almaya, tedbir almaya özen gösterelim. Buradan Trabzon'a, hisseden çevre illere, ilçelere geçmiş olsun dileklerimizi iletirken lütfen bizler de, sizler de depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemleri lütfen almaya özen gösterelim. Deprem uzmanlarının özellikle yaptığı uyarıları dikkate almakta fayda var. Çünkü ülkemizin dört bir yanı faylarla dolu, deprem faylarıyla dolu. Bunların her an, her anda, her saniyede kırılma riskinin arttığı, özellikle İstanbul, Ege bölgesinde, Marmara bölgesinde, İzmir taraflarında, buralarda altının üzerinde bir deprem beklendiği endişesi uzmanların açıklamalarıyla gündeme her an her dakika gelmekte. Bu bölgelerde özellikle yaşayanlarımız lütfen daha fazla önlem almaya, dikkat etmeye, depremlerle alakalı.